Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün yine altımıza sıçma serilerimizden birisi olan korku videomuzla karşınızdayım. Bu arada eğer bu tarz korku videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız onu bir yorumlara yazar mısınız? Çünkü geçenlerde bir hayatınızda ilk kez göreceğiniz videolarımızın derlemesini yaptık ve bir saatlik video 100.000 izlendi bir günde. O yüzden tam olarak ne istediğinizi anlayamadım ben. Korku mu istiyorsunuz, eğlence mi? Bunu yorumlara kesinlikle yazın. O zaman şimdi daha fazla uzatmayalım. Videoya da like attıysanız hemen videomuza geçebiliriz. Evet, videomuz başladı. Ablacım merhabalar. Abla makyaj yapıyor.
Savannah, quit doing your makeup and do what Dad told you to do.
I'm not mowing the lawn, Jim!
But Mom's visiting and Dad wants the house spick and span.
Ne bağırıyorsunuz lan birbirinize? İnsan gibi konuşun.
Yeah, well, I already vacuumed both our rooms, so how about you get some shit done?
Ne dedikleri hakkında hiç fikrim yok ama normal bir sohbet ediyorlar. Sanki bir yer için hazırlanıyorlar da onun için hızlı olmaları gerektiğini söylüyorlar. Evet, adam kadını bunaltıyor.
You know, you're becoming a lot like Mom, right?
Hadi artık senin bekleyeceğim gibi.
Always slamming doors in men's faces.
Kolonya bu arada ister misiniz arkadaşlar? Size de vereyim. Bir saniye bekleyin.
Go away!
All right, well, whatever.
Siz izleyin, o arada şöyle kolonyaları da alın.
Dad's gonna be home soon. It's gonna rain in a few minutes, so yeah, it's too late anyway.
Güzel, bu kolonya muhteşem bir şey. Evet, ablamız pencereden dışarıya doğru hareket etti. Evet, hava muhteşem olduğunu gördü. Ne var? Ananı satayım. Slenderman. Slenderman bu. Jeff the Killer de olabilir, bilmiyorum. Slenderman'e benziyor bir tık. Takım elbise. Kafası gözükmüyor. Slenderman. Slenderman abla uzaklaş. Oo, telefon çaldı.
Hello?
Hey, Savannah. Hey, I won't be home for another hour, so just tell your brother to mow the lawn tomorrow. Your mom will probably be there soon anyways.
Yeah, Dad, when is Mom supposed to get here again?
Abla hala bakışıyor bu arada.
About 4:30, but <laughs> knowing her, she'll probably be early.
Okay, 'cause there's a weird man standing outside our window staring at me.
A man? What does he look like?
He's like wearing a dirty suit with like a black tie, and he has like a bag over his head with chains. He looks really creepy.
And it's just staring at you? Not moving or anything.
Ne oluyor?
Uh-huh.
Savannah, listen to me. Don't look away. Okay, do not leave that spot. I will be home in 10 minutes.
Vallahi bir konuşma geçiyor aralarında ama şu an adamın ne yapacağını anlamaya
Why? What's gonna happen? Is something bad gonna happen if I don't?
Sweetie, just listen to me and do not look away from it.
çalışıyorum.
Tell your brother to lock the doors.
Evet, konuşmada bir kızgınlık var.
I'll be there soon.
Abi neye bakıyorsun ya?
Oh, Savannah, you got my phone charger?
Kurabiye var, simit var, neye bakıyorsun?
Jim? Listen to me very carefully.
Cem, Cem gel buraya, bir şey var burada. Gel gel buraya gel.
Yo.
Jim, lock all the doors in the house now.
Wow, you really don't want to mow.
Lan gelsene buraya.
Jim, just shut up and lock all the doors in the house.
Why? What are you looking at?
No, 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 you idiot.
Oh, what the hell is that?
You can see it too?
Adam hiç korkmadı ama kadın çok tedirgin.
Yeah. Creepy suit guy. He's staring at me.
Birinin onlara şaka yaptığını falan düşünüyor galiba.
Okay, whatever you do, don't look away.
<laughs> Why?
Because Dad called and I told him about it, and that's what he said. Don't look away. He didn't explain why.
Okay, wait. Okay, so what's going on?
I don't know, okay? Just stay here. I'm gonna go lock all the doors.
Well, wait, aren't you supposed to stay here and look at it?
I think if one of us is looking at it, it's fine. Just stay here.
Why can't I lock the doors?
Because I don't trust you.
Kadın her yeri kapattı bu arada. Dışarı çıkma kararını da iptal ettiler herhalde.
Is it still there?
Yep.
And nothing's changed?
I'm still staring at it, aren't I?
Hala bakışıyor mu la bu arada? Gitmiş adam.
You stupid asshole! I told you not to look away!
I didn't look away.
Yes, you did! Otherwise it would still be there!
It is still there.
Why do you have to lie to me all the time?
Savannah, I'm not lying to you. It is still there for me.
Ana duruyor. Bu ne oğlum, az önce yoktu.
Why do you see it, but I don't?
I don't know, maybe because you looked away?
Bak hala yok. Halüsinasyon. Ananı!
Where did it go?
Allah! Bismillah.
What? What is going on? It's in here?
Arkanı dön.
Okay.
Yine yok. Oğlum kadın halüsinasyon mu görüyor?
When's Dad gonna get here? Savannah?
Oğlum sen niye kıza bakmıyorsun? Alo.
Savannah, talk to me here.
Gözünü ayırma dedi herhalde bu buna. Ananı avradını.
If it sees us, we can't move.
Çok uzun. Slenderman.
So, what if it isn't able to see us at all?
Oğlum bu adam niye mal mı, şu gözünü ayırmayan kıza bir şeyler oluyor baksana.
What, you mean like shut its eyes?
I have tape in my drawer.
Bu kız da hakkın rahmetine kavuşacak bir mal yüzünden. O ne? O ne? O ne? Bant. Ne yapacağım bantla? Ne yapıyorsun ha? Bence müdahale etme abla. Bismillahirrahmanirrahim. Gözünü mü kapattı?
Well, did it work?
Oğlum kimse yok la. Ana kız halüsinasyon görüyor la.
I don't know. Is it still out there for you?
Yes.
Okay, don't look away from yours. I'm calling Dad.
Oğlana ayar oldum var ya, gözünü hala ayırmadı ya oradan. Oğlum kız aşağı... Aa, bir şeyler oluyor şu an. Oğlum az önce çocuk da görmüyordu bunu. Oo. Bu Slenderman çok güçlü galiba. Kimsin oğlum sen?
Aha. Bak bu da görmüyor kesin. Ah gördü. Gördü şu an. Ne oldu? Aynada kendini görünce bir şeyler olmaya başladı. Oo. Abi bu kadar kolay mıydı lan? Bunu bize söyleseydin biz de yapardık. Demek ki aynada kendini görünce böyle oluyormuş.
Dad, what the hell was that? What's going on?
I'm sorry, sweetie. I'll tell you all about it tomorrow when your mother...
No, you're telling me right now.
I don't even know how to explain it. It all started when I first met your mother.
Amca ne anlatıyorsun? Vallahi elimin tersindesin şimdi. 2 saattir ne yaşıyoruz biz burada?
It followed us, even after you two were born. I tried to ignore it, but now it's going after you.
Sinirlerim bozuldu ya.
Oh, shit, shit, shit!
Oğlum yok tamam öldü ya.
What? What, it's not there?
What's not there?
No.
Öldü ya az önce adam aynanın karşısında kırdı.
No. The one that I was looking at. I had to look away when it attacked her. I had to.
You told me there was only one.
Yes, when Jim went to go look at it too, I told him not to look away while I went to go lock all the doors, and he never looked away.
Oğlum bunlar ne konuşuyor lan? Dur bir altyazı açalım şurada. Evet.
And then it showed up in here?
Yes.
When you look away, it gets closer.
E bakmadı, burada belirdi. Baktığınızda yaklaşıyor çünkü Jim izliyordu.
Because Jim was watching him. When you left, it made another.
Sen gittiğinde o başka bir tane,
So there's another one?
evet, bok gibi bir altyazı.
Where?
Aha zil çalıyor. Geçmiş olsun. Eğer o adam geldiyse sıçtınız.
Your mother's here.
Kapıda da kimse yok. Ev ne kadar güzelmiş lan. Ev var ya tam şey ya, böyle 3 harflerin basacağı bir ev. Böyle kat ananı satayım. Böyle kat dubleks evleri bu yüzden sevmiyorum işte. Hep bir şeyler oluyor. Hep bir şeyler oluyor burada. Ama bu adamın sırrını bir çöze... Abi senin sırrını bir çözemedim ben. Ama sende bir slendermenlik var gibi. Sen bir slendermene benziyorsun gibi geldi bana. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.